Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımız giden arabadan bahsedelim. İlk oyuncak hızlı giden, kendi şöyle göstereyim. Hızlı gidiyor yani, bıraktığınızda gidiyor zaten. Motor, pervane, uzun kablolarla iyi olur. Küçük, küçük kablo olursa tutar. Yani gitmediğini sanarsanız. Ve başlatalım istiyorsanız. Şimdi çalıştırma kısmına geldik. Verdim, buradan ileri geri yapıyoruz. Geri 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 geri. Şimdi ben daha voltunu birazcık daha azalt şöyle yapalım. Yani şimdi birazdan voltuna şunu bir durduralım. Voltunu şimdi az çoğaltacağız arkadaşlar. Acaba nasıl gidecek? 12 volt aldık, onu 14 volt veriyor tam. Başlatalım mı? Hadi hazırız. Başlat. Yalnız ben oraya direkt fırlamam lazım. Sen bundan kapa. <laughs>